Zaten yaratılış kesindir inşallah ama Miller deneyi bunu çok güzel ispatlamıştır. Çünkü neden Miller deneyinde bir proteinin dahi, bir hücreyi bırakın, bir proteinin dahi tesadüfen oluşamayacağı ispatlanmıştır. Yani hatta zaten insan eliyle de yapılamıyor. Tesadüfen kesinlikle olamayacağı ispatlanmıştır. Yani siz ilk hücrenin oluşumuyla ilgili delil sunarken eğer nedir delili dediğinde Miller deneyi diyorsanız demek ki siz hiç evrimin e, yani daha A B C'sini bile bilmiyorsunuz demektir. Ki zaten evrimin böyle en ufak bir bilgi edinse, sadece bir, bir örnek bile öğrense evrimle ilgili birisi, zaten evrimi savunması mümkün değil. Yani o yüzden e, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hatırlatalım. Yani hocamızın sitesine girsinler.
Evet.
Öyle çoğunluğun demesiyle zaten o çoğunluk da değil ayrıca. Yani üniversitelerin başına belli kişiler getirtiliyor.
Evet.
Ve evrime karşı çıkan, yaratılışı savunan kişiler de o üniversitelerden ya atılıyor ya da hiç sokulmuyor zaten.
Evet.
Yani öyle bir çoğunluğun hakimiyeti yok. Kardeşlerimiz girsinler harun yahya nokta org'dan e, evrimle ilgili yüzlerce, binlerce doküman bulabilirler. Belgeseller, ondan sonra kitaplar, makaleler, çok fazla bilgi var. Yani sadece kısa bir bölümü bile okusalar tek bir iddia ile ilgili gerçekten tüm kanaatleri değişir.
Evet.
Yani e, bu cahilliğin, bilgisizliğin onlara hiçbir faydası yok.
Evet.
Yani e, bunun ahirette de bir savunması olmaz zaten. O yüzden şimdiden gerçekleri öğrensinler inşallah ve evrimin olmadığını, tamamen bir safsatı olduğunu ve Allah'ın apaçık varlığını inşallah görsünler.
İnşallah.
Allah'ın dilemesiyle.
Ayet okuyacağım.
Evet, inşallah.
Ee, şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde olanların çoğunluğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan şaşırtıp saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminle yalan söylerler.
İnşallah.
Gerçekten de yirmi yıl öncesinde yirmi yıl öncesinde gerçekten büyük toplumun büyük çoğunluğu dünya çapında evrim teorisine inanıyordu. Darwinizm zirvedeydi yirmi sene öncesinde.
Evet.
Ta ki Sayın Adnan Oktar hocamızın eserleriyle e, insanları aydınlatmasına varıncaya dek. Evrim teorisinin ne büyük safsata, ne büyük yalan, zan ve tahminle yalan söyleme üzerine kurulu bir demagoji olduğu iyice anlaşılıncaya kadar. Son olarak biliyorsunuz işte Fransa ayağa kalktı, Avrupa Birliği toplandı.
Evet.
Değil mi? Niye? İşte Yaratılış Atlası topraklarımıza girdi diye yaygara kopardılar.
Evet.
Niye? Çünkü ideolojileri yıkılıyordu o yüzden. Çünkü kimse artık zan ve tahminle yalan söyleyemeyecek de o yüzden. Bugün artık işte İngiltere'de daha önceki işte yüzde doksana varan e, Darwinizm, Darwinistlerin oranı yüzde doksanlar civarındaydı. Şimdi artık tamamen tersine dönmüş durumda. Yalnızca yüzde yirmi beş gibi bir oranda Darwinizme inanan insanlar var İngiltere'de. Nasıl oldu bu? Sayın Adnan Oktar'ın eserleriyle oldu.
Evet. yüzde yetmiş beş Allah'a inanıyor yani inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Darwinizme inanmıyorlar.
Evet.
Günümüzde işte toplum kendi Türkiye'mizden bir örnek. İnsanların yüzde doksan dokuzu artık Büyük oranda daha yani Müslüman zaten insanlarımız ve bu insanların yüzde doksana varacak, hatta daha fazlası Allah'ın yarattığına inanıyorlar. Evrim teorisine inanan kimse kalmadı artık Türkiye'de.
Evet.
O yüzden Türkiye dünya istatistiklerinde evrime inanmayan insanların en çoğun çok olduğu ülkeler sırasında birinci sırada.
Hakikaten mi? Maşallah. Maşallah.
Amerika Birleşik Devletleri daha sonra geliyor.
Evet.
İnşallah.
İnşallah. Bu e, Türkiye'nin önümüzdeki günlerde birçok konuda Allah alem liderlik yapacağının bir işaretidir inşallah.
İnşallah.
Zaten evrime inanan sayısı Cihat Hocam senin söylediğin gibi üniversite boyutunda da çok çok az.
Evet.
Böyle bir avuç insandır. O da üst tarafta e, yönetim kademesindedir. Oradan böyle bir kişinin değişmesi, yönetim bir anda değişmesiyle o zaman görülecek ki inşallah üniversitelerde de evrime inananların sayısı o kadar fazla değil.
Evet.
Bir anda e, yani ne derler domino taşı gibi. Artık dayanacakları böyle bir, bir yer kalmadı, bir güç kalmadı. Çok çok az. İşin çok yani zamanın çok yakın olduğunu gösteriyor birçok gelişme.
İnşallah.
Yani birçok üniversitede bile evrim teorisinin böyle yıkıldığını çok yakın bir zamanda inşallah göreceğiz.
İnşallah. Yani bizim insanımız zaten hocamız da hep onu e, tekrarlıyor. İnsanımız gerçekten çok uyanık. Yani kimin yalan söylediğini, kimin doğru söylediğini hemen ayırt edebiliyor, anlayabiliyor. Kimse kimseyi kandıramıyor artık bu devirde. Ve insanımız da gerçekten ayette Yüce Rabbimizin buyurduğu şekilde bir defa çoğunluğa uymadı kimse. Herkes kendisi araştırdı, öğrendi.
Evet.
Propaganda malzemelerine kimse kanmadı. Demagojiye kimse kanmadı. Ve ne oldu? İnşallah Allah doğru yolu gösterdi. Bugün işte en hızlı büyüyen ülkeler sıralamasında Türkiye en önde gidiyorsa, ön safhalarda gidiyorsa ve e, Orta Doğu ve Balkanlarda işte bu coğrafyada özellikle lider ülke konumuna gelmişse, hiç beklenmeyecek şekilde ve hızda bu gerçekleşmişse, bu Allah'ın gerçekten de e, toplum olarak Allah'ın bu emrine uymamız sebebiyle Allah'ın verdiği bereket yüzündendir inşallah.
Evet inşallah daha da artacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah artarak devam edecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah. Akın Hocam.
Şimdi e, bir video var. Onu gösterelim isterseniz. Bu e, N T V belgeseller belgesellerinden bir görüntü.
Gezegenimiz otuz milyon hayvan ve bitkiye ev sahipliği yapıyor. Her birey sağ kalmak için yaşam boyu sürecek bir mücadeleye girişiyor. Karada ya da okyanusta her yerde hayatta kalmak için sıra dışı çıkış yolları bulan canlılar
Ses nereden geliyor?
Şimdi videoda e, her birey hayatta kalma mücadelesi veriyor. İşte sıra dışı yöntemler buluyor gibi bir anlatım var. Şimdi e, bir kere dünya hayatını öyle hayatta kalma mücadelesi gibi göstermek yanlış. Yani biz doğada böyle bir şey görmüyoruz. E, gerçekten canlılar birbirine ekosistem içerisinde işte bir canlı başka bir canlıyı gerçekten hayatta kalmak için yiyebiliyor. Yani o Normal bir şey fakat e, yaşam bunun üzerine kurulu değil. Yani başka bir hayvan bakıyorsunuz kendinden fark, kendi aynı türüne karşı zaten yavrusuna karşı süper şefkatli, merhametli. Bazen bakıyoruz başka bir türdeki canlıyı da koruma içgüdüsü, yani içgüdüsü değil de e, Allah'ın ilhamıyla koruduğunu görüyoruz. İnşallah Allah affetsin.
Evet.
Şimdi dolayısıyla burada bir yaşam mücadelesi yok. Yani e, Allah çok güzel bir e, sistem yaratmış ve an an yaratıyor inşallah. Ve biz de bunu görüyoruz doğada. Yani bunu yaşam mücadelesi haline getirmek gerçekten çok sakat bir durum. Zaten böyle denilerek e, geçtiğimiz yüzyılda Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşları çıktı. Yani hayat bir yaşam mücadelesidir. Bizim kaynaklarımız kıttır. E, ama insanlar işte sayısı çok fazladır ve her gün artıyor. Ve insanların sınırsız ihtiyaçlarına bu kıt kaynaklar karşılık vermiyorlar. O yüzden işte savaşlar, hastalıklar, kıtlıklar, sakatlar bunların hepsi normaldir ve teşvik edilmelidir mantığı ileri sürüldü. Yani e, kaynaklar az olduğu için savaşı teşvik edin dendi. Dolayısıyla biz şimdi yaşam mücadelesi dememiz burada anlamsız olur. Biz inşallah burada Allah'a kul olmak için geldik dünyaya. Allah çok dünyaya çok kısa zaten. Yani elli altmış senelik, o da belli değil. Yani Allah her an kendi katına alabilir. Ve her an ahirette hesap veriyorken kendimizi bulabiliriz. Mahşer meydanında, Allah'ın karşısında. Bu bir saniyeler içerisinde gerçekleşecek bir durum. Yani öyle bir e, yaşam mücadelesi yok. Biz Allah'a kul olmakla mükellefiz inşallah. E, diğer canlılar da inşallah kendi hepsi kendi tesbihlerini bilmiştir diyor Allah bir ayetinde inşallah.
Evet inşallah.
Dolayısıyla böyle bir durum yok Allah'ın izniyle.
Yani yaşam mücadelesi vardır demek, ondan sonra savaşları haklı çok çıkarmak amacıyladı. E, amacıylaydı. E, sömürgeciliği haklı çıkarmak amacını güdüyordu yine aynı şekilde. Ve insanların işte hor görülüp gerekirse soykırımlar yapılmasının haklı çıkarmak amacıylaydı aynı şekilde. Yani ne kadar kötülük varsa yeryüzünde, hor görünme, aşağılanma, insanların birbirine kötü davranması varsa bunları haklı çıkarmakta amaç.
Evet.
Yani güçlü olanın zayıf olanı ezmesi bu şekilde haklı gösterilmeye çalışılıyordu. Ama böyle bir şey yok. İşte az önce bahsettiğin o Thomas Malthus'un iddiası, işte yiyecek kaynakları kıt olduğu için insanlar işte e, geometrik olarak çoğalırken insan nüfusu yeryüzündeki e, bizim işte şeyler e, yiyecek kaynaklarımız aritmetik olarak artıyor. O yüzden buna yetmez gibi bir iddiada bulunmuştu Thomas Malthus. Ve Charles Darwin de zaten bu çerçevede düşünerek, bu düşüncenin e, devamını getirerek işte Darwinizmin Sözde temellerini işte doğal seleksiyona bağlı olarak işte bazı ırkların kayırılmasının haklı olması gerektiğine dair o kitabı yazmıştı.
Evet. Doğal seleksiyon.
Evet.
Bir de e,
Ama sonra anlaşıldı ki, bakıldı ki, hemen onu söyleyeyim. Ya hiç de öyle değil. Yani bir defa yeryüzündeki yiyecek kaynakları aritmetik, insanlar geometrik olarak artmıyor.
hı,
Ne kadar insan varsa yeryüzünde mutlaka ve mutlaka buna uygun sayıda yiyecek kaynağı mutlaka var. Bu çıktı ortaya. Yani yeryüzü kaynakları yetmiyor diye bir şeyin olmadığı anlaşıldı.
evet, Allah'ın Rezzak isminin tecellisi.
Hayvanlar içinde bile bir yerden sonra hayvan popülasyonları, özellikle yani incelenen türler çerçevesinde bakıldı ki, görüldü ki bir yere kadar popülasyon artışı var. Daha sonra popülasyon artışı bir yerde kendi kendini kısıtlamaya başlıyor.
Evet.
Keşfedilemeyen, anlaşılamayan sebeplerden ötürü.
Evet, nüfus kontrolü oluyor.
Evet, nüfus kontrolü oldu anlaşıldı. Bu ne demektir? Demek ki doğada böyle bir doğal seleksiyon ya da işte yiyecek kaynaklarının sınırlı olması, birbirlerini öldürmeleri hayvanların ya da işte yemeleri buna bağlıymış. Böyle bir şey yok. Allah'ın rızıklandırması var. Değil mi?
Evet.
Rızkı Allah veriyor. Böyle bir şey yok. Onların kendi icat ettikleri ideolojik kavramlar, böyle şeyler yok.
Evet.
Doğal seleksiyon yok. Evrim diye bir şey yok. Onların kendi işte kan dökmelerini haklı çıkaracak bilimsel temeller yok. Şefkat var, merhamet var ve Allah'ın rızkı vermesi var.
Evet.
Allah'a şükretmek gerektiği var.
İnşallah.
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 Ee, doğa, yani dünya şu an baktığımız zaman son derece gelişmiş teknolojik bir yapı var mı? Var. Her yerde var. Çok üstün bir teknoloji var. Tertemiz doğa, insan elinin değmediği her yer muhakkak çok temiz. Çok güzel sanat eserleri var. Ve dolayısıyla harikulade bir mükemmellikte dünya yaratılmış. Ee, Darwinizm mensupları, başta Charles Darwin ve onun öncesinde o fikre yaklaşık olarak savunan kişiler, bu mükemmeliyetin sırrını e, yaşam bir mücadeledir. Mücadele ile gelişerek bu hale geldiğini savunmuş. E, ve insanlar da madem mücadele gelişiyoruz o zaman biz de mücadele edelim. Ve bu birçok o e, insanlık dışı rejimin, işte e, faşizmin, e, komünizmin, değil mi?
Evet.
Bu tip rejimlerin e, doğasındaki vahşeti meşru görmelerine yol açmış. Halbuki bugün bilim bize dünyadaki bu sistemlerin mücadeleyle oluşmadığını, ya baktığımız zaman e, bir bütün olarak, bir bütün olarak o an orada o şekilde var olduğunu, yani bunun bir sebebini eğer arıyorsa bu Darwinizmciler, ki biliyorlardır bilinçaltında, Allah'ın yaratmasıyla ancak olduğunu e, bilim bu an keşfetti.
Hı hı.
Yani bir mücadeleyle iyi bir şey ortaya hiçbir zaman sebep olarak bu değil.
Kendi kendine çıkmaz hiçbir şey.
Kendi kendine veya bir e, birkaç tane canlılar arasındaki sentezin sonucunda iyi bir şey çıkmıyor. Allah o mükemmeli orada o an kılıyor. O şekilde yaratıyor İnşallah.
Tabii diyalektik diye bir şey olmadığı ortada yani.
Evet. Diyalektik, materyalizm, mücadele, bu tarz şeyler yok.
Biyoloji, biyoloji, biyokimya, genetik bunları ortaya koyuyor. Diyalektik diye bir şey yok. Allah'ın her an kusursuz bir şekilde yaratması var. Bunun dışında başka hiçbir şey yok.
Evet. İnşallah.
Ancak onların zan ve tahminde yalan söylemeleri var. O yalanlarını da yakalamış oluyoruz.
Evet.
Yüzlerine vuruyoruz inşallah.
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 Bir ayet okuyayım ben inşallah.
İnşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler şeklinde kıldık diyor, buyuruyor Allah. Hucurat Suresi on üçüncü ayette. Yani bizim böyle farklı yaratılmamızda, işte canlıların yaratılması da yani birbirimize tanışmamız için inşallah.
Hı hı.
Yani birbirimize sen aşağı ırksın, bak sen işte senin kavmin aşağı, bizimki daha üstün, o zaman biz gelişmemiz için seni öldürmemiz lazım gibi bir mantıkla Allah bizi çeşit çeşit yaratmamış. Tanışmanız için <clears throat> yarattık diyor Allah inşallah ayette. Biz de o yüzden birbirimizle tanışacağız, birbirimize Allah'ı anlatacağız, <clears throat> Allah'ı anacağız karşılıklı. Ve e, dünyayı inşallah bir numune şeklinde bir cennet gibi bir hale getireceğiz Allah'ın dilemesiyle.
İnşallah.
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 Evet.
Kapatalım mı?
Bu gecelik isterseniz bu kadar. Ee, bir dahaki programda daha ayrıntılı olarak yeni
İnşallah.
Devam ederiz.
konularda devam ederiz inşallah Allah'ın izniyle.
Maddenin gerçeğini inşallah her gün devam ederiz.
Evet. İnşallah. Evet sevgili izleyenler, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, yarın gece saat yirmi ikiden itibaren bizleri Harun Yahya T V internet sitemizden, Mavi Karadeniz Radyo ve e, A-, Asu T V ekranlarından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı geceler.